Arkadaşlar Ö S Y M'nin sorduğu soruları analiz etmek gerçekten çok önemli. Bu bize gelebilecek soru tipini tahmin etmeyi öğretiyor. Burada son on yılda tam altı kez sorulmuş olan bir soru tipi var polinomlarda. Neye dikkat edeceksin? bir. Kaçıncı dereceden? Üçüncü dereceden, buna dikkat. Başka baş katsayı vermiş mi? Buna bak, vermemiş. Peki biz polinom oluştururken ne yapıyoruz arkadaşlar? A diyoruz. Bakın A dememek için, şaşırmamak için A'yı unutma. A çarpı x eksi birinci kök eksi eksi bir artı bir. X eksi bir ikinci kök. X eksi üçüncü kök. Yazdım mı? Evet. Şu an bakın üçüncü dereceyi sağladım. Ve mutlaka ek bilgi vermelidir deyip yukarıya karga gibi bakacaksın. Ve diyeceksin ki P sıfır A çarpı sıfır koy sıfır koy sıfır koy. bir oldu. Eksi bir oldu. Eksi iki oldu. A'mız ne geldi buradan? iki geldi. Yerine koyduğunda polinomu oluşturdun. Şimdi ne sorarsa sorsun bana diyorsun ve bakıyorsun P üçü sormuş. X yerine üç koy, üç koy, üç koy. Arttığında on altı yapacak. Cevabım C seçeneği.